Konuğum ol. Bir akşam konuğum ol. Oturup konuşalım biz bize. Anıların çubuğunu yakıp uzatalım geceyi biraz. Geçmişe bir el sallayıp yaşanan günleri konuşalım ve günlerin üstüne çöken dumanlı, isli havalardan. Kendimize daha az zaman ayırsak da olur geceden. Çünkü boğulabilir insan yalnız kendini düşünmekten. Kapağı açılmayan kitaplar unutulmuş aşklar gibidir. Kitaplardan söz edelim ve onların gizli kalmış sessiz tadlarından. Sabaha doğru perdeyi aralayıp ufka bakalım ve bir çocuk gibi hayretle seyredelim güneşin kızıllığını. Konuşulmadan kalan daha çok şey vardı diye düşünerek çıkalım güneşle kucaklaşan balkona. Üşütmesin sabah serinliği. Bir bardak demli çay burukluğu gibi kalsın gecenin ve sabahın tadı, yaşasın anılarımızda. Konuğum ol. Oturup konuşalım bir akşam ve uzatalım geceyi sözün çubuğunu yakarak.